Yukarıda eşit aralıklı bir geometri tahtası modeli verilmiştir. Mehmet geometri tahtasında verilen X Y Z üçgeninde eş bir üçgen oluşturmak istemektedir. Üçgenine eş bir üçgen oluşturmak istemektedir. Evet, buna göre Mehmet A noktası ile hangi noktaları birleştirirse X Y Z üçgenine eş bir üçgen elde etmiştir. Arkadaşlar eş üçgen demiş. Direkt bakın noktalarla, yani noktalar arasındaki mesafeleri sayarak yapabilirsiniz. Bakın burada mesela X ve Z arasını. Bakın bir sola iki aşağı. Bakıyorsunuz A noktasından bir sola iki aşağı şu noktaya denk geliyor bakın. Bu çizgiyi siliyorum. Bakın. Şimdi de pardon. Evet. Şimdi bu noktaya nereden gelmiş? Bakın bir, iki, üç sola iki aşağı. bir, iki, üç sola iki aşağı. Bakın bu noktaya da denk geldik. E şimdi bu noktaları birleştirdiğimiz zaman ne olacak? Bakın bu şekilde bir üçgen oluşturmuş olacağız. Yani ne yapmış? Ee, X, Y, Z üçgenine eş bir üçgen elde etmiş olur. A ile neyi birleştirdi? B ile D'yi birleştirdi. B ile D cevabım Edirne.